Ölenler ruhları onun da evleri dolaşıyorlar. Ölenler ruhları. Ruhlar muhtemelen. Böyle mübarek gecelerde onlar böyle izin verir ruhlara. İzin verir. Ruhlar evlere gelirler böyle. Camiye gelirler. Böyle İslami olan yerlere gelirler, ruhlar gelirler. Hele eve gelirler, şeye bakar. Ne istiyor kişi, eve gelen kişi? Tabii şey istemiyor muhtemelen böyle. Ben şey istemiyorum diyorum böyle. Ne istiyor? Dua, dua, dua istiyor muhtemelen böyle. Dua istiyor. Bazı insan evine gelir, bakar açmışlar televizyonu, artık haramlar birbiri gidiyor muhtemelen böyle. Evdekiler ahlaksız, şunlara bunlar böylece Allah pek anlamıyor o evde. Onlar ruhlar orada çok hüzünleniyor. Böyle böyle. Bir de unutma gerekiyor ölenleri de muhteremler. Herkesin bir yakını ölmüştür. Mutlaka ölmüş yakını vardır. Onun ruhuna bir şey göndermek gerekiyor. Şimdi bir insan evinde bir şey okuyup da onu ruhuna gönderince melek alıp bunu götürüyor onlara. Hemen götürüyor, kabrine götürüyor böylece. Her kabristandaki mevtalar her cuma gecesinde, her kanı gecelerinde bakarlar şimdi böyle. Bütün mevtalar, ölenler, kabristandaki mevtalar. Hepsi böyle bakarlar böylece. Acaba kime hediye gelecek dünyadan? Kime hediye gelecek? Bakışlar muhtemelen böyle. Bir melek geldi mi şimdi kabristana, hepsine bakıyor. Acaba kime? Acaba bana mı? Birine gidiyor. Tabi öyle insan var ki o kabristanda ona çok geliyor. Oğlu gönderir, kızı gönderir, torunu gönderir, hanımı gönderir, kocası gönderir, karısı gönderir. Çevresi çoktur böyle. Çevresi, İslami çevresi vardır. Ona çok gelir böyle. Ona bakarlar. Allah melek ona geldi. Yine melek ona geliyor. Yine geliyor. Al bakayım sana nurdan bir sevap getirir. Bu sana babandan. Biraz da gelir annenden, eşinden, çocuğundan, torunundan, kardeşinden, arkadaşından getirirler böylece. Kime tabi az gelir, bir de hiç gelmeyen de var. O da bakar, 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 bakar böyle, onu büker, ah çeker, ona gelmeyen de var muhtemelen. Neye gelmiyor ona? Bir gün birisi iki oğlunu almış, mezara gitmiş bayramda. İki oğlunu almış, mezara bayramda mezara gitmişler. Adam biliyormuş Yasin okumasını, oturuyor Yasin okuyor. Dua ediyor, babası ruhuna bağışlıyor babası böyle. Şimdi ki oğullarına, iki oğluna, bakın yavrum, bu benim babam, sizin dedeniz. Ben bunun arasında gelin Yasin okurum diyor. Siz de bana okur musun Yasin diyor. Dönünce diyor ki büyük okumayız baba. Neden? Baban sana öğretmiş ya okumasını okuyorsun. Şimdi öğretmedin sen bize diyor muhtemelen. Sen bize öğretmedin.
Okumayı için muhtemelen bir şey böylece. Demek ki sevabın gelmesi ne gerekiyor muhteremler? Mutlaka evlatlarımıza öğretelim Kur'an-ı Kerim muhterem. Kur'an Allah kelamı. Öğreten çocuklarımıza bunlar muhterem. Allah kelamı böyle. Her harfi nurdan yazılmış arş-ı alaya. Kur'an-ı Kerim'i. Bir insan bir şey okuyup da onları buna gönderince sevabı tamamen gitmiyor ama. Okuduğun bilmesi kendine kalıyor. Sevap bölünmüyor. Sevap bölünmüyor muhtemelen. Sevap bölünmüyor. Aynı misli okuyana yazılıyor böyle. Ona yazılıyor. Onda misli gidiyor böylece. Yani güneş gibi. Mesela iki kişi güneşe bakarlar. İkisi bunu yararlanırlar. Ama güneş bunlara yarım yarım bölünmüyor güneş muhtemelen böyle.